Merhaba F M yirmi dört Mobile severler. Evet, birçok kardeşimiz şöyle bir yorum gördüm. Yani birçok derken tabii ki birden fazla olduğu için mesela yüz kişiden üç kişi bile olsa benim için değerli. Neden bir sorun yaşıyorlar bilmedikleri için. Ben şimdi sizlere tüyoları göstereceğim. Mesela şöyle göstereyim. Kulüp ligine girdik. Mesela ben otuz sekiz maçta otuz dört galibiyet, yirmi iki be-, şey iki beraberlik, iki mağlubiyet aldım. yüz dört gol atıp otuz dört, e, otuz dokuz gol yedim. Yani maç başına bir gol yerken, e, üç gol yakında rakibe gol atmışız. Ayrıca zaten galibiyet sayımız da belli. Şöyle deplasman olsun, ev olsun bir bakalım beraber. Ne yaptık? Beraber bir görelim. Siz de görün. Mesela Roma ile bile bak, Roma ile evimizde yapmışız. Hazırlık maçı, daha takım alışıyor burada. Şöyle istatistik olarak görmenizi istiyorum. Biz ne yapmışız? Mesela yüzde elli altı ile oynamışız. on beş şut atıp on dört şut yemişiz Roma'ya karşı. Ki ben hiçbir transfer falan yapmadım. Bak burada şimdi dur göstereceğim size, tüyoları göstereceğim. Deplasmanla, de, Beşiktaş deplasmanında mesela Trezeguet iki gol atmış. Beraber bir gidelim hemen şöyle maça. yüzde elli beş ile deplasmanda oynamışız. Görüyorsunuz on beş şut atmışım Beşiktaş'a deplasmanda Trabzon'la. Şimdi taktiği zaten yayınlamıştım. Bakın burada sizin ilginizi çekmesi gereken, dikkatinizi çekmesi gerekenleri göstereceğim. Neden ben başarılı oluyorum da sen başarısız oluyorsun? Hemen bak geldik böyle. Deplasmanda üç iki galibiyet. Gelelim bak. Burada şimdi sen bu kısmı takip etmen lazım. Maç başladı. Bu bak bu alandasın. Maçı başlattım, bu alandasın. Böyle beş oynayanları, özellikle sürekli altıda sabit kalanları mutlaka oyundan almalısın ki rakibin bir tık önüne geçip de gol at. Bak mesela ben ne yapmışım? Tekliç çok kötüymüş. beş oynamış, hemen oyundan aldım. Bu arada yedek oyuncuların da olmak zorunda. Eğer takımın kötüyse kiralık olarak bu sorunu çözebilirsin. Kiralık çok güzel rakip, kendi takımını güçlendireceğin oyuncular var. Bunları alarak sen uçabilirsin. Burada oyun içine müdahaleler çok önemli. Mesela yüklendi, geldim burada. Diyelim ki e, burada beş oynadı, hemen yerine bir oyuncu alacaksın. Forvet'in kötü mü oynuyor? İnat etme gol atar diye. E, Ronaldo bile olsa beş oynuyorsa, dört oynuyorsa, üç oynuyorsa, e, altıda sabit kalıyorsa, gol atamıyorsa onu çıkart. elli dakikaya rağmen bir türlü ilerlemiyorsa demek ki oyuncu o gün gününde değil, oyunu öyle planlamış. Artı burada dikkat etmeniz gereken şurada doksan beş, seksen iki gibi oyuncunun kondisyon güçleri yazıyor. altmışın altına düşen oyuncuları mutlaka çıkar. Şöyle çeyrek olarak bak gösteriyor mesela burada. Tabii benim oyuncularım daha dinlenik olduğu için burada gösteremedim. Şöyle başka bir maça gidelim. Göstereyim şöyle canlı canlı. Deplasman maçında yine Pendik'e karşı oynamışız. Bak mesela görüyorsun bak yine beş oynayan bir oyuncu var. Bak Mendy kırk beş, bak kırk beşe kadar düşmüş, artı sakatlanmış. Mesela on açı on oynamış. Ya tutup da bunu çıkartma. Zaten adam atabileceği kadar atıyor.
Tutup bak burada Mendy'yi çıkartman lazımdı mesela. Sakatlanmış, biz çıkartmış mıyız bakayım kaçta sakatlanmış. Yani doksan artı bir de maç bitmiş zaten onun için. Şöyle gidelim bir yine deplasmanda, Hatay deplasmanı üç bir. Geldik burada bak yine bir beş var, görüyor musun? Tekliç yine beş oynamış. Hemen onu çıkartacaksın. Bu tüyodur bak. Sen bu oyuncuyu inatla burada tutarsan orta sahadaki direncin kırılır. Sen orta sahadaki direnci yükseltmezsen rakip çok fazla ataka bak. Def, mesela rakibim Android olduğu için defans hattını görüyorsunuz. Bizim forvet hattımız defansı parçalamış görüyorsunuz bak. beş dört dörtte kalmış. Bu şekilde siz de kondisyonu özellikle rakibi oynadıkça kondisyonu düşen oyuncular, mesela burada rakibin e, Lamkel Z'yi çıkartması lazım. altmış sekize düşmüş. altmış beşin altına düşen oyuncuları mutlaka çıkartın. Çünkü size faydası artık kalmıyor. elliye kadar elli elli beş arası rakip senin oyuncun düşüyorsa oynatma. Çıkart onu. Kim oyunu, kim oluyorsa olsun. Bu şekilde siz de mesela Galatasaray deplasmanına gidelim bak. beş beş oynamış ama ben burada artık e, son dakikalar büyük ihtimalle gitmiş. Bak Eren Elmalı mesela çıkartmam lazımdı, çıkartmamışım. Şöyle bir oyunculardan kim var? Evet, o son dakikalar büyük ihtimalle bozmuşlar artık oyuncular kendini. Çünkü dakika doksan artı üçte gol yemiştik. Bak bakalım burada. İstatistik yüzde kırk dokuz, yüzde elli bir bak oynamışız deplasmanda, Galatasaray deplasmanında. on üç şuta on altı şut. Bak Galatasaray deplasmanda olmama rağmen çok da güzel, verimli gördüğünüz gibi. E, dakika doksan artı üç Icardi çaktı geçirdi bize. Burada olayı bitirdi. Şöyle geldik. Deplasmanlara bak. Mesela Fenerbahçe deplasmanı. Bak dakika ikide gol bulmuşuz. Batshuayi oyunu bitirdi. Şöyle görelim bak. beş olanları oyundan çıkarmışım. Görüyor musunuz? Burada. Çünkü erken değil. Oy bak on dört şut attık deplasmanda. yüzde elli dört ile oynamışız. Bu şekilde tüyoyu anladınız değil mi? beş olanları, dakika elli elli beşe kadar altıda duranları, sabit kalanları, özellikle orta saha ve atak oyuncularını mutlaka eğer güçlü oyuncularınız varsa takviye mutlaka değiştirmenizi tavsiye ederim. Siz de bu şekilde en azından bak görüyorsunuz mesela kırmızı karta rağmen yenmişiz. Ne yapmışız mesela burada? Ee, kırmızı kart yiyen oyuncumun yerine ne yaptım? Bakasetas'ı çıkarttım ve bir defans alarak kimi almışız mesela burada defans? Bak Bania. Bania'yı almışız defansa. Enis Destan'da girerek burada oyunu zaten ilk on birde oynamış pardon. Bu şekilde yine size bir tüyo olsun arkadaşlar. Ee, bak beş iki mesela deplasmanda. Rakip bak beşe düşmüş. Bak mesela bizde altmış yedi Takliç artık oyunun sonuna doğru bu tabi bu düşüşler olmuş. Mesela Bakasetas altmış sekize düşmüş. Eğer bu düşüşler, bu e, yorulmalar ellide elli beşte olursa belki sizde bu oluyordur. Buna dikkat etmediğiniz için düşüyorsunuzdur. Bu yine tüyolardan bir tanesi. Burada oyunu etkileyen. Maç sıfır sıfır mı mesela? Geldim burada. Rakibi eziyorsun ama gol atamıyorsun. Bak sana örnek göstereyim. Rakibi ezip de gol atamıyorsan eğer forveti yana kaydır. O A M C'ni ileri çek.
Ofansif orta sahanı. Burada fırsatçı golcü diye tut. Bak sana taktik gösteriyorum direkt. Hemen bunun yerine geldim burada. Diyelim ki maç devam ediyor, gol atamadın. Bakasetas'ın yerine hemen bir forveti çak oraya. Burada Onuachu yedi. Forvet de iyiymiş Onuachu. Bu şekilde seçtik. Bak buralara dikkat et. Kanat forvet olmalı. Çevirmiş. Tabi sev artık bittiği için bu kadar önemli değil benim için. İki, biz böyle oynamıştık. Kanat forvet, bak burada dikkat etmen. Yüklenip yani gidiyorsun gidiyorsun gol yok. Eziyorsun gol yok. on şut on bir şut deplasmanda bile olsan. Bak geldim burada. Tüm şekilde yüklendin. Yaratıcılığı bak yüklen yaptın. Yaratıcılık, genişlik, hızlı buraları baskını kurarak altmıştan sonra çift forvete dolu dönüp de saldır arkadaşım. Direkt bak hiç acıma. Eğer bir rakibi eziyorsan deplasmanda evde fark etmeksizin ama gol yoksa forvetin eğer altı hala inatla oynuyorsa o forveti de al oyundan. Kanatların çok kötüyse kanadını da çıkart. Bu şekilde oyuna etki et. Siz oyun içinde dokunuşları yapmasanız tabii ki e, siz geride kalırsınız. Bu da size yine tüyolardan bir tanesi. E, şöyle bir şey, duran top e, tüyosunu da tabii ben bunun videosunu çekeceğim sizlere. Duran topları da güzel ayarlarsınız. Bazen bir free kick, bir korner size üç puan getiriyor. Bunlar da yine galibiyete etki eden taktiklerden bir tanesi arkadaşlar. Siz eğer, şu da güzel bir taktiktir. Eğer transfer yapamıyorsanız, takımınız kilitlendiyse, editörde kullanmıyorsanız hemen yapmanız gereken oyuncu size gelecek olan kiralık oyuncular. Mesela gittim burada oyuncu ara dedin. Bak oyuncu araya geldin. Özel, özel işlere geldin. Ee, sakatlar değil, kendi oyuncularını hemen kapattım burada. Burada e, transfer durumuna bakalım. Transfer listesinde kiralık listesi var. Kiralık listesindeki oyunculara bastın. Sadece bak sana ilgilenen, bak seninle ilgilenen oyuncular gelecek. Bastım burada. Bak görüyor musun? Mesela Borja bana gelir, gelmek istiyormuş. Bunu e, kiralık olarak alabiliyorum. Anladın mı? Bakalım kabul oluyor mu? Bak bitti. Borja bana geldi mesela. Gibi. Mesela Borja'nın özelliklerini görüyorsun. Burada senin yapman gereken, bak gördün, özelleştir yaptık. Sakatlıklar dahil burayı kapatabilirsin. Şöyle sadece ilgilenen, bak ilgilenen tikli kalsın. Kiralık listesini yaptın. Burada bastın. Mesela kim var? İki, iki teke var. İki tike pardon, ters söyledim. <laughs> İki teke. <laughs> Yok teke anasını satayım. Mesela burada Diallo varmış. Gayet güzel. Gördün, bastın. Bak oyuncunun maaşını da karşıya bastın, bana geliyor. Anladın mı? Sana da burada oynatabileceğin oyuncular var. Bunları mutlaka transfer et. Yedek oynat. Yedekte tut. İlk önce kendi oyuncularını oynat. Baktın kötü. Ha burada güzel oyuncuları tabii ki denk getirip de e, kiralık olarak alabilirsin ki şurada değere bastığında zaten değeri en yüksek oyuncular zaten güzel oyuncular oluyor genelde. Burada da sana bitiyor olsun. Buradan takımını güçlendirebilirsin. En azından lig bitene kadar seni ayakta tutacak bir kadro tutabilirsin. E, mesela geldin, takımın forveti çok kötü. Bak burada kim vardı mesela? Forvetlere hemen gittin.
İki tike vardı mesela. İki tike pardon. Mesela Fabio Silva var. Almadın, hadi vazgeçtin ondan. Dedin ki ben bunu almam. Kim var? Mesela Brighton varmış şurada. Bertu Yıldırım var mesela. Türk'em de mis gibi burada basıp da e, kadronu güçlendirebilirsin. Bu şekilde yaparsanız o verdiğim dört tüyoyu takımınıza oturtursanız emin olun kolay kolay yenilmezsiniz. Galibiyetler de peş peşe gelir. Özellikle o yüklen kısmını değerlendirin derim. Ben Hamza Ayaz. Sizlerin inşallah derdine derman olmuşumdur. Bu videodan sonraki videoda Beşiktaş taktiği olacak arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Football Mobile yirmi dört değil tabii ki. Football Manager yirmi dört Mobile taktikleri, mobile içerikleri, mobile yenilikleri hepsi gelmeye devam edecek. Yapmanız gereken abone olmak, yorum yapmak, like atmak, gerisini bana bırakın. Hiçbir zaman yalnız bırakmadım, bırakmayacağım. Parçalamaya devam ki. Bu arada güzel bir kariyer yapacağım. Bak lokum gibi dünyada kimse yapmamıştır. Bak eminim dünyada kimse yapmamıştır. Ben mükemmel bir kariyerle geleceğim. Sizin de hoşunuza gidecek. Siz de yapın, deneyin. Eğleneceksiniz. Bu oyunu eğlenceli hale getireceğiz. Tüyo vermeyeceğim bununla ilgili. Göreceksiniz kariyeri. Mutlaka beğeneceğiniz bir kariyer olacak. Emin olun. Ben hayatta boş video çekmem. Sizin de hoşunuza gidecektir. Allah'a emanet. Takipte kal. Abone ol. Like at. Destek ol ki bak para pul istemiyoruz. Yapman gereken videoyu izle sonuna kadar. Trendlere ulaşalım ki yeni kardeşlerimize, yeni arkadaşlarımıza ulaşıp kanalımızı beraber büyütelim. Allah'a emanet.